Açtım. Selamun aleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz değerli takipçilerim? Bizi sorarsanız biz iyiyiz arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlar bugün misafirimiz var. Misafirlerimize yemek hazırlayacağız. Tabii ki misafirlerimiz özel misafir. Şöyle yakına gelin. Osmaniye'den geliyor. O gün demiştim ben size, Osmaniye'den misafirim gelirse size videosunu çekerim diye. İnşallah kendileri de. Yani şimdi yemek hazırlarken, pasta yaparken şey yapacağım. Çekeceğim de. Ee, sofrayı da sererken kendileri de göstermeye inşallah izin verirler. Erkek zaten sonuçta hepsi. Bildiğim kadarıyla bayan yok içlerinde. Şöyle. Her şeyini koyduk. Değil mi? Hepsini. Az bir şey salça.
Bunu tavuk attıktan sonra yapsaydın olmuyor muydu?
Yok oğlum, başta eriteyim ki iyice. Ondan sonra şey yapayım. Hani tavuk daha güzel şey yapsın.
Ne anlaması lazım.
Ben anlamam, ben cahilim.
Tavuk, ta, tavuk olunca hepsi bir yere yapışıyor oğlum.
Şaka yapıyorum.
Önce senin dediğin gibi yapıyordum. Yoğurt, soya sosu, soya sosu kızarmasına şey yapıyor arkadaşlar, kızarması için.
Bana su ver hele abi.
Soya sosu, yaprak biberi, karabiberine kimyon atmadım bu sefer. Sarımsak, yağ, tuz, karabiber.
Abi.
Aman şey, yaprak biber. Hı. Şimdi daha iyice karıştıracağım onları. Şimdi biraz sostan şey yapsınlar. Sosunu da biraz beklerse bari avcarında daha lezzetli oluyor. Hem pişmesi de güzel oluyor. Zaten bu bir haftadan beri vardı hani gelip gelmeyecekleri ama bir türlü fırsat olmadıydı. Bugüne kısmetmiş. Akşam aradılar. Tam kesin belli değildi yani. Akşam aradılar. Hatta Hadi abi de bizdeydi akşam. Aradılar, dediler yarın müsait misiniz, geliyor. Buyurun gelin dedik.
Anne.
Hı.
Böyle yaptığınız zaman arkadaşlar sosunu daha güzel çekiyor. Daha iyi şey oluyor. Hem lezzetli oluyor. O ne lan?
Ne olacak bağımdır o.
Yetecek mi yok mu?
Yeter, ne oldu sanki?
Babana
Sakız mı çiğniyor?
he, ba- babana e, mangalın başa geçirirsin.
He, misafir mangalın başına geçer.
Misafir ev sahibi.
Sana düşer, mangal misafire düşmez.
Yok ha, ha geldiler geldiler geldiler.
İşine bak hele hadi. Tamam tamam hadi geldilerse heyecan yapma.
Sanki bana var ya hiç görmemiş hayatında.
Heh, arkadaşlar kekte görüşmek üzere. Arkadaşlar tekrardan selamünaleyküm arkadaşlar. Misafirlerimiz geldi. İçeride oturuyorlar onlar. Daha öğlen vakti olmadı yani daha ezan falan okunmadı. Onun için ben dedim onlar içeride otururken ben de buradan kekimi yapayım. Şimdi kekimi ıslak kek yapacağım arkadaşlar. Hemen üç tane yumurtamızı kıralım. Yumurta da çok pahalı vallahi, alamıyor da. Artık almıyor yani. Bugün de o gün bunu mecbur aldık. Islak kek, ıslak kekin ama sosunu ayrı yapacağım. Bir bardak şeker.
Ölçüyü fazlalaştırabilirsiniz. Ben biraz fazla yapacağım. Şöyle şu şekil olması lazım arkadaşlar. Görünmüyor da gerçi. Bir bardak süt, bir bardak sıvı yağ koydum arkadaşlar. Bir bardak, bir de yarım bardak süt. Rümeysa, abin çıkarttı mı şeyi? He? Gel buraya gel. Şeyin, mangalın şeyini, eti, tavuğunu hazırladım arkadaşlar. Onu şimdi Mustafa gitti köz aldı geldi. Onu şey yapsın, mangala döksün. Közü harlasın, ondan sonra da zaten üstüne dizerken size gösteririz. Bunlar, bu kakaoları çok seviyorum arkadaşlar. Tek kullanımlık. Şöyle.
Arkadaşlar hani bana güzel bir yorum yazan bayan vardı ya, Melek diye. Onlar korona olmuşlar. Çok şükür durumları iyiymiş ama dua edin Zehra Hanım demiş. Sizlerden ricam Melek bacıma ve ailesine dua ederseniz sevinirim arkadaşlar. Zaten hasta hasta olduğu zaman ben söylüyorum buradan. Belirtiyorum yani. Buramda da kocaman sivilce çıkmış, ağrıyor. İyice kakaosu erisin. Kesire ablam da memleketine gidiyor. Yorum yazan bir güzel yorum yazan onlar vardı. Seva bacım vardı. Seva bacım tatilde gene iyi kötü izledi. Ayfer abla var. Şükran Sabuncuoğlu var. Ya sayamadım, ismini sayamadım. Bir sürü insanlar var. Me e, Merve Gönlü Güzel var. Sade Merve olan, ismi Merve olan Hadi abinin akrabası. Çok insanlar var da ismini hep hiçbirini hatırlayamıyor. Çoğunu. Unuttum yani. Hı. Arkadaşlar bu böyle sosu hazır, tamam mı? Bunun içine şimdi ben bir biraz un koyacağım. Alabildiği kadar un koyacağım. Onu şey yapayım. Ayarlayayım. Şurasını şöyle sileyim. Buraya yumurta damladı. Heh. Şöyle sileyim. O sırada borcamımı çıkartayım. Borcamımın da dibini yağlayayım. Ee, bunu da güzelce e, şey yapayım. Ununu dökeyim içine. Fırına verelim, pişsin. Piştikten sonrasında geri tekrar görüşelim. Canlarım, kekimin ununu koydum, hazırladım. Un yokmuş evde, hiç haberim yok. Abdullah'a dedim oğlum bana bir kilo un getir dedim. O getirdi. Bakın. Çok güzel oldu vallahi. Şimdi o şeyi bir buraya yaş mı? Yok. Buraya yaş mı? Bunu bir şeyin üstüne koymam lazım. Neyin üstüne koyacağım? Şunun üstüne koyayım arkadaşlar. Bir keresinde öyle borcamım borcamımı öyle şey yaptım, bilmedim de. Su böreği. Yalancı su böreği yaparken böyle borcamı ıslak bezle, nemli bezle tuttum daha doğrusu. Bir baktım çat etti. Bunun küçüğü.
Herkes sırayla dışarı çıkıyor.
Herkes sırayla dışarıya çıkıyor. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Sen yüzüme kara çıkarma ya Rabbi. Oğlum o ne lan?
Aa.
Harbiden çıkmış. Bir tane buldum.
Kaç lira o da?
Ne bileyim.
Sen o sodayı al alman yerine iki tane soda alsaydın olmuyor muydu?
Ne alsaydı?
İki tane.
Ne alsaydı?
Maydanoz az değil mi?
Aman az olsun, ne yapak kızım.
Abi maydanoz bir tane vardı zaten. Anlatamıyorum herhalde sana bu lafı.
Bir tane demedin ki sen.
Bir tane vardı dedim.
Duymadım.
O zaman konuşma.
Konuşuyorum.
Kız buradaki şey nerede? Spatula.
Uyku tutar mı?
Hı. İçini iyice sıyıralım. Hı. Kekimiz böyle hazır arkadaşlar. Şöyle. Üstten göstereyim de görünüyor mu bilmiyorum ki ne. Arkadaşlar şimdi pişiriyor. Biraz sonra soframızı sereceğiz. Kekimizi de yaptık, içeriye koyduk fırına. O da orada pişiyor. Pişsin size vereceğim.
Gel buraya gel. Şşt. Kara kız, minnoş, boncuk. İsmin neyse her neyse gel buraya.
<laughs> Kara kız minnoş kutucuk.
Pis, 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 pis. Gel. Pis, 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 pis.
Abdullah diyor ki ne? Abdullah gelmiş diyor ki ne bize kebap yapıyor diyor. Ha ben ne yapıyorum dedi, şiş kebap yapıyor diyor.
Ne kebap?
Şiş kebap.
Fırında.
Ee, ciğer mi yapıcılar mı? Ciğer mi yapıcılar ne yapıcılar diyor.
Velenmeyi beklediler.
Böyle siz de maşallah yemek yemiyor. Onlar siyah içmezler, sarı içerler bakalım.
Ama bir tutar mısın? Saçım görünüyor.
Dört tane aldıydım. Geri fırına. Dolapta yer mi var sanki?
Saçım görünüyor diyorum.
Ay kuşa, kuşlara bak ha. Dalda. Nasıl da koşuyorlar bak hele. Aslanlarım. Tipsiz.
Sensin o.
Ha, seyirciler anlamıyor. Bu Rümeysa'nın yüzüne bakın ne olacaksa. Ha. Tipsiz. Ha bak, salata yapmayı da bilmiyor bak. İki bıçak batırıyor, salata yaptı. Hadi ha. Koca koca iri iri doğruyor. Kolay avrat yeme bu.
Gel sen yap o zaman.
Tembel kadın yeme.
Gel sen yap o zaman.
Yaparım lan. Heh. Tamam, iki bıçak batırdı bitti tamam. Onu ince ince doğrayacaksın sen. Asıl lezzeti orada. Bu ne? Kalın kalın doğruyor. Şuna bak hele.
Gel doğru o zaman.
İnek miyiz biz? Hı? İnekler yer onu.
Sen öylesin.
Niye duman bana doğru geliyor? Hı. Bak Allah'ım. Bu kebap biz niye yapıyoruz ya? Babam niye yapmıyor?
Baban öyle şeylerle uğraşmıyor. Baban ilk bir kebap yaptı oğlum. Anam gelin orada. Onda tuttu hepsini çiğ çiğ bıraktı. Ondan sonra he yemedik.
Nenem gelin o da.
Hatta nenen midesi bulandı çiğ, hepsi çiğ diye. Ondan sonra sabah kalktı nenen, akşam yaptırdık zaten. Sabah kalktı. Nenen güzel şey yaptı, eti, etini didikledi. Kavurdu. Yedik öyle. Ondan sonra babana bir kere yap dedim gene. Böyle baban tabi şey yaptı, ne onun adı. Gene çiğ bıraktı. Herhalde mahsus yaptı ki ne. Bir daha benden kebap mebap istemesinler diye. Odur budur. Ben şey yapıyorum. Ben çiğ, çiğ yiyemiyorum. Pişmiş olacak benim.
Hasan da kanlı kanlı bırakıyor.
Hı? Ne? He, o da öyle. Aslında burada çinkonun altından şey olmuyor. Duman tam çekmiyor. Şurada güzel çekiyor, orada da üzüm var.
Bu asma bize engel oluyor hep.
Hmm. Aslında şuraya koysaydık orada aradan iyi gelirdi. İyi çeker.
Ay.
Nasılsın?
Efendim.
Nasılsın hocam?
Vallahi iyiyim ya. Sen nasılsın?
İdare ediyor.
Ya Muhammed Efendi sen
Yanına koy.
Bir ya böyle böyle.
Bir eve gelelim ondan sonra şimdi ne olacağımız belirsiz.
Ciğer gibi geçiyor, ciğer gibi böyle.
Tamam. Ben söylerim.
Benim en güzel kokusu Meriç kokusu.
Ee, vallahi
Ben kendisine danışayım, ben seni ararım.
Bende halen duruyor, ben ara ara sürüyorum valla.
Tamam?
Hmm, var.
He.
Hatice'nin hep buralarına sürüyorum kokusu diye.
Tamam.
Hatice'nin?
Tamam tamam tamam.
Eyvallah.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Ee, çok güzel ama.
Sağ ol.
Hatice diyor Şemsi dedenin kokusu.
Ee, <laughs> güzel ama.
Pasta.
Herkes hasta olmuş.
Emeği çok güzel.
Kanalına çıkıyorsun. elli bin çok güzel vallahi hocam.
Süleyman abi çek.
Bu
Ben çekme gittim.
Süleyman abi çek şerefsiz.
Benimki ağır olmayacak, hafif olacak.
bu senin.
Hmm.
Yok sana veririm.
Ağır koku baş ağrıtır.
Allah
Ee,
Şimdi
Allah razı olsun.
sana bak, tam bak görüyor musun?
alır şey şöyle yani bu maya
Tam şu anda.
Şu yere koyarsan
bu maya.
Evet.
Maya olduğu için illa ağır olacak.
burası ya, buraya yanlış.
Ben Ömer işe hasta oldum valla.
Burada
Vallahi.
Vallahi çok hoşuma gitti.
Atayım.
He.
Evet.
bazı tutukluk yapıyor. Benim de var öyle bir tane. Bazı tutukluk yapıyor diye
Sen aslında telefona şey indirsen,
ben bilmiyorum.
telefonun özelliği yok mu?
Telefonun vardı muhakkak ya, ben bilmiyorum.
Olması lazım.
Tesbih de yapıyorlar, o doğru mu?
Ben yap, ben yaparım testi.
O da şöyle de.
Bunu taşıyamıyorsun işte. Hani he he. Helal olsun.
Elindeki kupa değil mi hocam?
Fotoğrafçınız da güzel ama.
Hı.
He.
Kupa mı?
Hı. Çok
Onun ışığı niye yanıyor burada?
Ama güzel bu biliyor musun?
Evet.
Küçük böyle gençler için yani. Genç iş.
Bende bu boyutta bir tane var.
He?
Bende bu boyutta bir tane var.
Bunun gibi?
Yani kupa değil ama şey, kehribar.
Ha, evet. Gel.
Ateş kehribar. Ya sıkma ya ateş.
Ee, güzel. O da güzel. Ha. Sıkma daha iyi değil mi?
Ya sıkma biraz kalın oluyor hocam.
Hmm.
Hadi inin aşağıya.
Makineleri çok hafif büyük.
Ya Allah.
Gel hocam.
Yok.
Ee, lavaş mı yersiniz, tost mu yersiniz?
Ya ver hepsini nasıl verirse.
Yumuşak olsun da.
He pardon.
Ne bu?
Yok seninkine şey yok hocam, özel o şey yok.
Hı?
Gel hocam otur sen.
Aldırdım fazla.
Yemek yemek.
Hocanın yanında oturacağım ben.
Nam nam nam.
Ha, yana o, olduğun yere çok o zaman.
Ya Allah'ım.
Beri az daha beri gel.
Hı.
Beri gel.
Ha, ha.
İnsene Süleyman abi ne bekliyor?
Ama
Tamam.
Adem ha kardeş.
Efendim.
Çağrı.
Çatal kaşık ver hocaya vereyim.
Aleyküm selam, aleyküm selam abi. Aleyküm selam. Sağ ol baba, Allah razı olsun. Sen nasılsın?
Hocam çatal kaşık.
Ben buralardan anlamam.
Allah iyilik versin.
Tamam hocam.
Abi geldi, şimdi Ceyhan'dayız. Sen de sağ ol, sağ ol baba.
Elini al diye bir şey olmaz.
Peçeteyi de oradan neyse şey yap kızım. Belki
Vallahi de. Vallahi.
Ne oldu hocam?
Ali abi ne oldu?
Bunlar birkaç gündür seni bekliyorlar bunlar.
Kim, kim bu da?
Bu hasta bunlar.
Ee.
Direkt ortaya attım. Parça.
Ha,
İnşallah işte.
Tamam hocam.
pörpü de ver herkese kızım.
Alma.
Sana telefon dedim ya, sen dedin çok karışık.
Hmm.
Ben gelim dedim abi, bu onlardan.
Al sen al.
Hmm.
Şey nerede kapakla?
Dün telefon etti, geliyor mu dedim, valla gelecek ama şimdi değil dedi.
Tamam.
Hı, herkese ver.
Hmm.
Buyur.
Hocam burada şey de var.
Kola, kola içer misin kola?
Hı?
Sarı bu sarı.
Ha, sonra güzel.
Sarı kola al, burada al.
Ha, ha.
Hı.
Ver bana. Hı.
Aa, al buraya diyor.
Ver. Tamam.
Ali al Ali.
Hı.
Tamam. Süleyman Bey buyur.
Anne.
Afiyet olsun.
Tamam şey, tamam Ahmet'e ver.
Anne.
Tamam sen de al.
Oldu abla bak.
Sen de al.
Bu acı biberi sever misin?
Aha, tamam kapat oğlum.
Oo.
Arkadaşlar kekimiz pişti. Sosunu da e, kakaoyu şey yaptık. Süt, sütün üstüne kakao bir paket, ondan sonra döktük. Hı. Şöyle. Hı, biraz eğri oldu ama. Ay bir tut, şunu tut hele kızım. Çok mu kirli? İyi şey olmuş ha. Islak olmuş.
Hmm.
Tam istediğim gibi olmuş. Delinen yerlerden bak nasıl girmiş içine sos, görüyor musun?
Hmm.
<laughs> Kek yaptık. <laughs> Aha, kek mi yaptınız? <laughs> Arkadaşlar bazı yerlerine Rümeysa kürdan değil de şu Çin çubuğu diyorlar ya, kürdanın biraz daha kalın, ondan deldik. <laughs> Ondan delindiğinden biraz o kalın olduğu için belli zaten yerleri şöyle. Oralardan tam içine şey gitmiş, sos gitmiş, böyle daha güzel olmuş. Arkadaşlar çayımız da demlendi. E, pastamız da burada hazır, yemeğimiz yenildi. Çok güzel oldu. E, misafirlerimiz de çok güzel. Umarım videomu beğenirsiniz. Bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.